Merhaba, ben Neil, Sea Life Brighton'da genel müdürüm. Dünya gününüz kutlu olsun. Burada Sea Life'da plastik kirliliğinin sahillerimiz ve ötesindeki okyanuslarımız üzerindeki etkileri konusunda gerçekten tutkuluyuz. Diğer Sea Life merkezlerimizle birlikte düzenli olarak sahil ve kanal temizliği yaparak plastik atıkların kıyılarımızdan ve su yollarımızdan uzaklaştırılmasına yardımcı oluyoruz.
Merhaba, ben Sea Life Brighton'da küratör olarak görev yapan Joe Williams, deniz yaşamımızı koruma ve Sea Life markasının bir parçası olarak yerelde ve dünya genelinde elimizden gelenin en iyisini yapma konusunda son derece tutkuluyum. Ne yazık ki listelenen plastik atıkların çoğu nihayetinde denizlerimizde son buluyor. Sea Life olarak plastikten arındırılmış okyanus ihtiyacını savunuyor ve dünyanın en büyük sahil temizliğini organize ediyoruz. Bu, denizlerimize ve kıyı şeritlerimize sahip çıkma yollarımızdan biri. Yıllık küresel sahil temizliğimize yüzlerce gönüllü katılıyor ve her yıl dünya sahillerinden binlerce kilogram çöp çıkarıyor. F O K yılında Sea Life Trust olarak bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz en büyük küresel sahil temizliğine tanık olduk. Projede yer alan herkese çok teşekkür ederiz. Birlikte dünyanın dört bir yanındaki su yollarımızdan yaklaşık üç bin kilogram çöp çıkardık. Bu da on erkek deniz aslanı ya da iki beluga balinası ve inanılmaz bir şekilde bin altı yüz kırk üç kişi bu işe dahil oldu. elli beş küresel konumdan bugüne kadarki en yüksek gönüllü sayımız. Sea Life Trust, okyanusların sağlıklı olduğu, gerektiği gibi korunduğu ve çeşitli yaşamlarla dolu olduğu bir dünya vizyonuna sahiptir. Plastiksiz okyanuslara olan ihtiyacı sadece bugün Dünya Toprak Günü'nde değil, her gün savunmaya devam edeceğiz.
Her gün yapabileceğiniz pek çok şey var. Her birimiz tarafından yapılan küçük değişiklikler gerçekten büyük bir etkiye sahip olabilir.
Bir şeyi atmadan önce iki kez düşünün. Bu yeniden kullanılabilir ya da geri dönüştürülebilir mi?
Sürdürülebilir seyahatleri, yürümeyi, bisiklete binmeyi, araba yerine toplu taşıma araçlarını kullanmayı deneyin.
Evinizin etrafında kullanmadığınız ışıkları kapatın.
Resifler için güvenli güneş kremi kullanın. Sürdürülebilir balık yemi kullanın. Evsel atıkları azaltmak için minimum ambalajlı ürünler satın almayı düşünün. Sizinle birlikte bir sahil temizliğine katılın.
Yerel Sea Life'ı ziyaret edebilir ya da bir sonraki gezinizde bir tane yapabilirsiniz. Yerel nehir kıyılarınızdan başlayın. Parklar, plajlar ve plastiklerin su yollarımıza girmesini önlemeye başlayın.
Bu dünya gününde ve her gün plastik kirliliğine karşı mücadeleye nasıl katılacağınız hakkında daha fazla bilgi için çevremizi ve içindeki tüm canlıları korumak için yerel plajları plastik atıklardan ve kirlilikten arındırmayı taahhüt eden yerel Sea Life sitemizi ziyaret edin.
İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek ay Dünya Kaplumbağa Günü'nde yayınlayacağımız bir sonraki videomuzu kaçırmayın. O zaman görüşmek üzere.